geçimini ziraat ve hayvancılıkla yapan bir ailenin oğluyum. Her yıl yaz mevsiminde köye gider, hayvancılık ve daha çok buğday ve yonca ekimi yapardık. Bir gün ektiğimiz bir tarlanın suyunu kontrol etmek için tarlaya gitmiştim. Gittiğim tarla büyük ve düz bir dağın üzerindeydi. Köye yaklaşık 2 kilometre uzakta. Tarlaya vardığımda Suyun gelmediğini gördüm ve gidip bakmak istedim. Tarlaya gelen su ise köyümüzde bulunan en büyük dağın dibinden kaynak suyu gibi gelir. Suyun en başından tarlaya gelen su patlak vermişti. Onardıktan sonra suyun akışı ile beraber tarlaya doğru yavaş yavaş yürüyerek bir sigara yakmak istedim. Hava rüzgarlı olmamasına rağmen yaktığım her kibrit sönüyor. Ya bir gariplik vardı ya da bana öyle gelmişti. Kibriti bitirmememe rağmen ateş yanmıyor ve arkamdan gerçekten bir enerji hissediyordum. Ben suyun gittiğini düşünürken bir baktım su kesilmiş. Bir daha patlak verdi diye geçirdim içimde. Geri döndüm bir daha. Bir adım atayım derken bana çok çok yakın bir ses adımı telaffuz etti. Etrafıma baktım. Issız dağlardan başka hiçbir şey yok. Bir daha aynı ses ve aynı bu beş defa tekrarlandı. Korkmuştum. Aldırmamaya çalışıyor ve şarkı mırıldanıyordum. Sonunda su kaynağına ulaştım. Su aynı yerden patlak vermiş. Yine onarıp suyun akışı ile beraber gitmeye başladım. Sanıyorsam on adım atmadan su yine patlak verdi. Bir gariplik olduğunu biliyordum kibrit yanmıyor, su gelmiyor, birileri adımı telaffuz ediyordu. Bizim arkadaşların oyunudur diye söylenirken içimden tekrar arkamı döndüm. Suyun kaynağına uzun boylu, yabancı, kirli sakallı biri oturmuş, eliyle su içiyor ve gözlerini dikmiş bana bakıyordu. Acayip ürkmüştüm. Bu da kim dedim kendi kendime. Gerçekten adamda da alışa gelmişin dışında garip bir tip vardı. Herhalde halüsinasyon görüyorum sandım. Suyun kaynağındaki dağda zehirli otlar olduğu için kimse koyun otlatmaya gelmez. Ve o dağda yol varken kimse başka köye yaya yürümez dedim. Ben suyla ilgileniyor gibi yapıp korkuyla düşünüyorken kafamı kaldırdım ki Yok nereye gitti acaba? Biraz öteye baktım dağın diğer ucundan aşağıya iniyordu. Ama yürümesi bile çok garip sanki koşuyordu. Ama her bakışımda başka his uyandırıyor. İnanın tarif edemiyorum. Ne yapacağını izledim. Aşağıya vardığında yere eğilip eline tırpan aldığını gördüm. Oh dedim. Bizim köydekilerden biri tutmuş bunu. Ot biçmesi için dedim kendi kendime. Ama daha ot biçilecek sezonda değil. Yaklaşık 25 güne yakın bir zaman var. Peki kim bu? O tırpan ne? Allah'ım yardım et. Sabanlara kuvvet köye kadar koştum. Korkuyla eve gittim. Bir sigara içtim köyün gençleriyle. 15 dakika falan geçmişti aradan. Az önce söz ettiğim ot tarlasının sahibi geçti ve Metin amca dedim sen ne ara amele getirdin daha erken değil mi? Ne amelesi? dedi. Demin ben tarla suyu için kaynağa gittim. Bir adam senin otunu biçiyordu. Yok öyle bir şey dedi İstersen git bak dedim. Bana sen de gel dedi. Ben de tamam dedim. Atına bindi. Ben de arkasına bindim. Gittik. Baktı ot falan biçilmemiş. Her şey normal. Hatta benim tarlanın suyu bile tarlaya ulaşmış. Halbuki en son patlak verdiğinde yapmadan köye kaçmıştım. Metin amca bana baktı. Hani nerede dalga mı geçiyorsun dedi. Şimdi anlatsam inanmaz. Kusura bakma ben öyle gördüm. Neyse deyip köye gittik. Akşam dışarı çıktım. Sigara yaktım. Arkamdan bir ses la dedi. Arkama baksam da karanlıktan başka bir şey yok. Dondum kaldım yerimde. İnanın bedenimde hissediyorum bir şeylerin bana dokunduğunu. Döndüm kapı kapanmış. Kibrit yakıyorum sönene kadar. Aydınlığa bakıyorum kimse yok. La diyor anlamını bilmiyorum. Arapçada Hayır demekmiş. O kadar korktum ki gözlerimi açtığımda korkudan ağzımın yamulduğunu, tüm köyün başımda olduğunu gördüm. Metin yanıma geldi. Bana doğru söyle. Bugün tarlada ne gördün? Hatırlamak bile istemiyorum. Korkuyorum. Geçiştirdim. Bir şey görmedim. Boşver falan dedim. Ben de gördüm. Anlat ne gördün dedi beni kafaya mı alıyor bilmiyorum ama rahat bırak beni deyip yatağıma gittim uyudum. Sabah olmuş kalktım ve dışarı çıktım. Çeşmede su akıntısı oh yüzümü yıkayayım dedim. Elimi suyun akışına bırakıyorum elim ıslanmıyor. Anlatılamaz kadar korkunç ve garipti. Kafamı kaldırmamla o şeyi görmem bir oldu. Çığlık attım. Uyandım meğer rüyaymış. Hemen dışarı çıktım. Reenkarnasyon gibi rüyanın aynısı sabah olmuş. Aynı suyun akıntısı ve suya doğru gidiyorum. Elimi suya attım. Merakla ellerim ıslandı. Güldüm kendi kendime. Rüya'yı unutup yüzümü yıkadım. Hemen su içtim. Başımı bir kaldırdım ki ah o gün, o anı keşke yaşamasaydım. Aynı rüyadaki adam elleri arkaya doğru uzanmış. Siyah tenli gözlerine bakmak istemedim. Sanki dudağı patlamış, bağırdım ama sesim çıkmıyor. Bedenime bir kere vurduğunu gördüm. Yere düştüğümde ayaklarının sanki ağaç kökü gibi olduklarını gördüm. Ben en son gözümü açtığımda Vanda hastanedeydim. Ortopedi doktoru yanıma geldi. Alınan yara izlerinde sana vuran at çok kuvvetliymiş. Şansım var dedi doktor. Ne atı dedim. Sabah görenler olmuş. Sana bir atın vurduğunu ama ben gördüklerimden emindim. At değildi ve hala vurduğu yerde 3 yıldır iz var. İsteyen olursa fotoğrafını bile gönderebilirim. Ve 3 yıldır köye gitmiyorum. O olaydan kısa süre sonra deprem oldu. Pazar günü saat 2 suları müthiş bir sarsıntı. Camdan baktığımda tüm binalar Sanki oyun oynuyormuş gibi sallanıyordu. Deprem durdu. Bizler kaçmaya başladık. En son tüm kardeşlerimden emin olmak için odalara bakıyordum. Girdiğim en son odada yine onu gördüm ama sadece gözlerimi açıp kapayana kadar. Sonra kayboldu. Hikayemi dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ben şeytanın gözü